Yerli ve milli imkanlarla üretilen kamikaze insansız deniz aracı sürüsü Albatros test atışı kapsamında denizdeki hedef gemiyi tam isabetle vurdu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı karargahından takip edilen test atışında yirmi iki metrelik hedef gemi aldı. İsabet sonrası dakikalar içinde sulara gömüldü.
Önce hedef belirlendi, ardından harekete geçildi. Yapılan nokta atışla tam isabet alan hedef gemi işte böyle patlatıldı. Savunma sanayi alanında hem karada hem havada hem de Mavi Vatan'da yerli ve milli üretim çalışmaları devam ediyor. Bu çerçevede Mavi Vatan'ın yeni koruyucusu Albatros Kamikaze insansız deniz aracı test atışını gerçekleştirdi. Test kapsamında sekizli sürü halinde hareket edebilen Albatros, hedef gemiye yönelik saldırı düzenledi. Üzerinde Roketsan'a ait mühimmat bulunan Albatros Kamikaze insansız deniz aracı sürüsünden biri hedef gemiye çarparak patladı. Mersin'de yapılan test atışı sonucunda yirmi iki metrelik hedef gemi dakikalar içerisinde suya gömüldü. Atışlı teste Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Bayraktar T B iki insansız hava aracı da görev aldı. Uygulanan senaryo kapsamında Bayraktar T B iki tarafından tespit edilen hedefe insansız deniz araçları yönlendirildi. Böylece dünyada ilk defa insansız deniz aracı, insansız hava aracı müşterek operasyonuyla İDA sürüsü kamikaze saldırı konsepti gösterilmiş oldu. Test atışı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda an be an takip edildi.